Bizim acil iş bulmamız lazım vallahi Hüseyin abi. Hatice mırın kırın etmeye başladı.
İş var da biz mi çalışmıyoruz oğlum? Ha? İş var da biz mi çalışmıyoruz?
Açalım kara kaplı laptopumuzu da biraz araştırma yapalım. Yoksa papaz olacağız Hatice'yle.
2 gün sonra o kız kapının önüne kor seni Şükrü. Söylemedi deme.
Ne diyorsun oğlum sen?
Hani kadınlar kendilerini güldüren erkeklerden hoşlanır diyorlar ya. O palavra Hüseyin. Kadınlar parası olan erkeklerden hoşlanıyor. Şükrü'de de para olmadığına göre.
Adamı hasta etme Yakup.
Dost acı söyler Şükrü.
Çay yap. Acı gerçek Yakup. Çay yap, sululuk yapma.
Tam bize göre bir iş buldum Hüseyin abi.
Ne buldun Şükrü?
Ünlü bir eğlence mekanına vale alınacakmış.
Var ne oğlum?
Çok cahilsin Hüseyin. Her gün kağıt oynuyorsun ama valenin ne olduğunu öğrenememişsin daha.
<laughs> Espri yapma oğlum, espri yapma.
Vale demek kapı görevlisi demek Hüseyin abi. Mekana gelen müşterilerin arabalarını park edeceğiz.
Türkçesi değnekçi yani Hüseyin.
Biz ona halkla ilişkiler uzmanı diyelim istersen.
Vallahi çorbası çok olur o işin Hüseyin, söyleyeyim. Hadi yine iyisin maça valisi.
Burası çok lüks bir mekan Hüseyin abi. Buraya gelen müşteriler de eşek yüküyle para olur.
Biz onların yüklerini hafifletiriz Şükrü. Bizim için hiç problem değil. <laughs>
Arabası olan her müşteriden en az 20 kağıt bahşiş alırız. Daha fazla verene de hayır demeyiz tabii. <laughs>
Demeyiz tabii ki Şükrü. Önemli olan müşteri memnuniyeti. Neden onların mutlu olmasını engelleyelim ki?
Çuvalla para kaldıracağız abi. Ünlü ve sosyetik insanlarla tanışması da cabası.
<laughs> Sosyetenin en güvenilir adamları olacağız Şükrü.
Önemli olan sosyeteye giriş yapmak Hüseyin abi. Ondan sonra para da gelir, şöhret de.
Kalk gidelim Şükrü. Cillop gibi işi kaçırmayalım oğlum.
Gidelim abi. Sosyetenin bize ihtiyacı var. <laughs>
Çay paralarını ödemeden nereye gidiyorsunuz lan? Maça valeleri.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.